Ne oldu Bayezid? Evlatlarının canı için af dilemekten yüksünüyor musun? Bu kadar mı kıymetsizler?
Tutamayacağın sözler verme Selim. Boyundan büyük laflar etme. İkimiz de biliyoruz ki beni hünkârımıza asla teslim etmezsin.
Doğru etmem. Lakin etsem de netice değişmez. Hünkârımız seni asla affetmez. Sen düşmana sığınmış asi bir şehzadesin. Katline ferman verdi bile.
Madem öyle neden kestin önümü? Korkuyorsun değil mi? Binde bir ihtimal olsa bile korkuyorsun. Selim, beni burada öldür. Lakin onları bırak. Onlar daha çocuk. Bırak, bırak hünkârımızın yanına gitsinler. Selim! Selim onları bırak, beni al Selim! Selim! Selim!
Bu günah benim değil Bayezid, senin!
Seni hain köpek! Hanedanımızın yüz karası! Ne yazık ki bu yüce devlet artık senin hükmüne girecek. Lakin o kanlı tahtta huzur bulamayacaksın Selim. Duydun mu beni? Yüzyıllar sonra bile hainlikle, sarhoşlukla anılacaksın.
Ağalar!
Bize gelince ölüm bizim gemimizdir. Oğullarımla birlikte o gemiye bineceğiz ve Allah'ın huzuruna çıkacağız. Ve yalnızca, yalnızca onun önünde diz çöküp ondan af dileyeceğiz. Bırak, bırak, bırak.
Sonra ne olmuş baba? Hazreti Nuh'la ne olmuş?
Dünyada canlı namına bir tek Hazreti Nuh ve ailesi hayatta kalmış ve gemideki mahlukatlar. Rabbimiz buyurmuş: Ey yeryüzü, sen suyunu tut. Ey gökyüzü, suyunu kes. Böylece sular çekilmiş. Nuh ve evlatları karaya ayak basmış. Selleri, felaketleri ve fırtınaları atlatmışlar.
Baba, biz de bu fırtınayı atlatacağız değil mi?
Atlatacağız. Atlatacağız oğlum. Yeni bir hayat kuracağız. Toparlanacağız. Birlikte yeniden ayağa kalkacağız. Beni hünkârımıza asla teslim etmezsin.
Doğru etmem. Lakin etsem de netice değişmez. Hünkârımız seni asla affetmez. Sen düşmana sığınmış asi bir şehzadesin. Katline ferman verdi bile.